Bir abimiz diyor ki, şimdi sorusu biraz uzun, ben özetliyorum soruyu. Iğdırlı bir kardeşimiz. Özellikle Iğdırlı olduğunu belirtmiş, yani altını böyle kalın kalın çizmiş. Ben de onun için söyledim. İçinde yaşadığımız toplumun bizim üzerimizde herhangi bir hakkı var mıdır? Onlara bir hata yaptığımızda helallik dilemek gerekir mi? Şimdi kardeşlerim, hangi toplumda yaşarsanız yaşayın, ister İslami bir toplumda yaşayın, ister gayri İslami bir toplumda yaşayın, insanların insan olmaları hasebiyle, komşu olmaları hasebiyle, aynı topraklarda yaşıyor olmaları hasebiyle, akraba olmaları hasebiyle birbirlerine karşı bazı sorumlulukları vardır. Ve insanlar bu sorumlulukları yerine getirmedikleri zaman Allah katında mesul duruma düşerler. Mesela örnek veriyorum. Allah azze ve celle bize diyor ki ben sizi halklara ve kabilelere ayırdım. وَجَعَلَكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. Sizi böyle halklar ve kabile kabile sizi yarattım. İşte Türk var, Kürt var, Arap var, şu var, bu var. Onların içinde de şu aşiret var, bu aşiret var, şu kabile var, bu kabile var. Niye? Bütün bunun sebebi ne? لِتَعَارَفُوا. Birbirinizle tanışasınız diye. Buraya çok dikkat edin. Birbirinizi tanımlayasınız diye değil. Yani işte bir tane Türk bin tane Kürt'e bedeldir. İşte Kürtler çok cömerttir falan. Böyle sallamasyon işler yapasınız diye değil. لِتَعَارَفُوا. Birbirinizi tanıyasınız diye. Tanışın, birbirinizdeki güzellikleri görün, birbirinizin kültüründeki farklılıkları anlamaya çalışın. Varsa bir zenginlik o kültürden kendinize katın. Mesela bütün insanlığa karşı sorumluluğumuz لِتَعَارَفُ'dur. Onlarla tanışma sorumluluğudur. Gideceksin, tanıyacaksın. Mesela diyelim ki burada, affınıza sığınarak söylüyorum. Türkiye'de birçok kötü benzetme kimler üzerinden yapılır? Çingeneler üzerinden yapılır. Benim şu dünyada tanıdığım en temiz ve saf insanlar çingenelerdir. En sevdiğim Müslümlerin arasında en sevdiğim adamlar da şeylerdir. Öğrencilerimin arasından en sevdiklerim çingenelerdir. Tanışsanız, onlarla otursanız, onların iç dünyasına vakıf olsanız tertemiz, pırıl pırıl bir yürekleri var. Ama Türkiye'de ne kadar çirkinlik, ne kadar ahlaksızlık varsa genelde çingeneler üzerinden örneklendiriliyor. Niye? Çünkü tanımıyoruz onları. Bakın tanımadığımız için suizan yapıyoruz, iftira atıyoruz, gıybet yapıyoruz. Veya mesela Aleviler. Aynı topraklarda yaşadığımız şu topraklarda Aleviler var. Türkiye'de maalesef benim en aklı başında gördüğüm insanlar bile Alevilerle ilgili öyle şeyler söylüyorlar ki insanın bunu anlaması, insanın bunu idrak etmesi mümkün değildir. Şimdi Türkiye'de diyelim ki bir olay anlatılacak, bir örnek anlatılıyor. Bunu bazı yanlış bilgileri tasih etmek için söylüyorum kardeşlerim.
Mesela Alevilere atılan bir iftira vardır. Mum söndü iftirası vardır. Biliyorsunuz İslam'da ister müşrik olsun, ister Müslim olsun, ister gavur olsun, ister gavur olmasın, hiçbir insana zina iftirasında bulunamazsınız. Bulunursanız fasık olursunuz. Allah Celle Celaluhu şehadeti reddedilen, toplumda itibarı sıfırlanmış bir adam olarak sizi etiketler. Eğer insanlara zina iftirasında bulunursanız. Şimdi insanlar bunu çok rahat söylüyorlar. Bunun üzerinden espri yapıyorlar. Bunun üzerinden deyim üretmişler. 5 milyona yakın vatandaşın, 5 milyon, bir deyim kullanıyorsun, bir atasözü kullanıyorsun. 5 milyona yakın insanın zina yaptığını iddia etmiş oluyorsun. 5 milyon insanın hakkını omuzlarına alıyorsun ve 5 milyon kere müfteri olarak Allah katında damgalanıyorsun. Yani Allah katında hiçbir değerin kalmamış oluyor. Niye? Alevileri tanımadığın için. Allah tanışın demişti. لِتَعَارَفُوا, gidin tanışın, görün, yerinde izleyin demişti. E gidip tanışmayınca ne yapıyorsun? Ondan bundan duyduğunla, kulaktan dolma bilgilerle onlarla ilgili fikir beyan ediyorsun. Bütün bu çirkinliklerden kurtulabilmemiz için, yani ben çingenelerle Alevileri özellikle örnek verdim. Bunlar en çok toplum tarafından yanlış tanınanlar olduğu için söylüyorum. Ama bu genel bir şeydir. لِتَعَارَفُوا, gidin onlarla tanışın. Şimdi bizim toplumda biliyorsunuz böyle eskiden analar falan çocuklarına beddua ettiklerinde işte Yunan dölü derlerdi, Ermeni dölü derlerdi, gavur dölü derlerdi falan. Şimdi sürekli Ermeni dölü, Yunan dölü, gavur dölü duydu. Şimdi sen de hani bu Yunan herhalde çok pis bir şey, bu Ermeni çok pis bir şey, şu gavur çok pis bir şey diye düşünüyorsun. Bir tane aile işte herhalde Avrupa'dan Türkiye'ye gelince Yunanistan'da kaza yapmışlar. Şimdi kaza yapmışlar, işte hastaneye kaldırılmışlar tabii, ağır bir kaza geçirmişler. Demek çocukken o kadar Yunanlarla ilgili kötü şeyler duymuş ki kaza yapan o kişi, bunlar kesin beni satırla parça parça doğrayacaklar diye bekliyor. Hani çok korkmuş yani, Yunanların eline düştük. Denize döktüğümüz adamların şimdi eline düştük diye düşünmüş. Ama sonrasında diyor ki ben onlar kadar vefalı, onlar kadar iyi, onlar kadar insanla ilgilenen kimse kimse görmedim. İlgilenmişler, özel ihtiyaçlarını karşılamışlar, hastaneye gelip tekrar tekrar ziyaret etmişler. Hiçbir sorumlulukları olmamasına rağmen. Peki bu kardeşimiz niye Yunanlarla ilgili böyle kötü bir şeye sahip? لِتَعَارَفُوا, Allah tanışma sorumluluğu yükledi bize. Biz gidip tanışmadık. E ne yaptık tanışmayın da işte Cumhuriyet'in tarih kitaplarında bize öğretilen saçmalıklarla koca bir halka şey gözüyle baktık, kötü kötü gözle baktık. İnsanlığa karşı sorumluluğumuz budur. İki, Allah bizi komşularımıza karşı sorumlu tutmuştur. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın peygamberimize genel bazı emirleri vardır. İşte biri Nisa suresindedir. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Anne babanıza Allah'a ibadet edin, hiçbir şeyi ona ortak koşmayın. Anne babanıza karşı işte iyilikle muamele edin. Sonra komşularınıza karşı iyilikle muamele edin. Ayetin devamında. Komşular ve üç çeşit komşu sayıyor Allah Azze ve Celle. Üç çeşit komşu sayıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Cibril o kadar fazla gelip bana Komşuyla, komşu hakkıyla ilgili bir şeyler söyledi ki, vasiyette bulundu ki ben zannettim ki Cibril komşuyu komşuya varis kılacak. Yani bir kardeş kardeşe nasıl varis oluyorsa, evlat anneye babaya varis oluyorsa komşu komşuya varis olacak. Ne dedi Peygamber? Allah'a ve ahiret gününe inanan insan komşusuna eziyet etmesin buyurdu. Komşunun senin üzerinde hakkı vardır. Mümin veya gayrimüslim olmasının, Yahudi, Hristiyan olmasının hiçbir etkisi yoktur bunda. Senin komşunsa, aynı binada, aynı mahallede yaşıyorsanız birbirinize karşı sorumluluğunuz vardır. Akraba, yani akrabalık bağlarını gözetmek İslam'ın en temel emirlerinden bir tanesidir. Ve akrabalık bağlarını gözetirken de akrabanın dininin bir önemi söz konusu değildir. O senin akrabansa, savaşmıyorsanız, yani İslam'ın bu konuda getirdiği en temel ölçü savaş halidir. Eğer bir topluluk İslam'la savaşıyorsa ve savaş halindeyseniz, yani savaş meydanında karşı karşıya gelmiş birbirinizle kavga ediyorsanız, yaka paça olmuşsanız burada hakmak yoktur. Çünkü savaştır ve savaşta asıl olan sertliktir. Zaten Allah azze ve celle de Peygamberimize ne diyor? Cahidil kuffara vel munafikine vagluz aleyhim. Kafirlere ve münafıklara savaş, savaş ve onlara karşı sert ol buyuruyor Peygamberimize. Ama savaş alanının dışına çıktın diyelim. Yani savaş durdu. Savaş alanının dışına çıktın. Şimdi karşında biraz önce savaştığın adamlar var, öyle değil mi? وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. Onlar yemeğe olan ihtiyaçlarına, yemeğe olan sevgilerine rağmen yemeği miskinle, yetimle ve esirle paylaşırlar buyuruyor Allah azze ve Celle. Ya biraz önce savaşıyordun, birbirinizi boğazlıyordunuz. Savaş bitti. Şimdi adamı esir aldın, bağladın, memlekete götüreceksin. Ne yapıyorsun? Kendi yiyeceğini onunla paylaşıyorsun. Hatta Bedir günü esir düşen müşrikler. O zaman biliyorsunuz bir arpa ekmeği var, bir de buğday ekmeği var. Arpa ekmeği çok yaygın ama buğday ekmeği yok. Çok nadir bulunan bir ekmek. Sahabede buğday ekmeği var. Müşrikler açlar. Sahabe kendi buğday ekmeklerini müşriklere veriyorlar. O değerli olanı, pahalı olanı, az bulunanı kendileri arpa ekmeği yiyorlar. Niye? İslam onlara esire iyi davranmalarını emrettiği için. Haliyle kardeşlerim, şunu çok iyi bileceğiz. Aklımıza böyle kalın kalın yazacağız bunu. Biz eğer bir ülkede yaşıyorsak, insanlarla komşuluk ediyorsak, insanlığın getirdiği haklar var, komşuluğun getirdiği haklar var, akrabalığın getirdiği haklar var. Bu nerede biter? Savaş meydanında biter. Karşı karşıya geldik, savaşıyoruz, biter. Ama savaş meydanının dışına çıktığımız anda bu haklar tekrar, 5 dakika önce birbirimizi boğazladığımız adamla 5 dakika sonra tekrar üzerimize bir takım haklar vardır. Bununla ilgili bu İslam'ın bize öğretmiş olduğu bir ahlak ilkesidir. Peki bu ahlak ne zaman, yani kimler tarafından bozuldu veya kimler bunu tanımazlar? Maalesef Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de bize Yahudilere dair bir şey anlatıyor. Bir ahlak anlatıyor. Yahudiler şöyle derlerdi: "Leyse aleyna fil ummiyine sebil." Ali İmran suresinde.
Bizim ümmilere karşı hiçbir sorumluluğumuz yoktur. Ümmi dedikleri kim? Kendilerinden olmayan, onların müşrik kabul ettikleri, putperest kabul ettikleri işte Araplar ve Arapların dışında, yani Yahudi olmayan herkes. Derlerdi ki leyse aleyna fil ummiyine sebil. Bizim bunlara karşı hiçbir sorumluluğumuz yoktur. Bu ayet ne üzerine iniyor? Mesela Yahudiler diyelim bunlardan biriyle ticaret yaptı. Borçlandılar. İş parayı ödeme zamanına geldi. Parayı ödemezlerdi. Niye? Bunlar müşrik zaten diyor adam. Yahudi yani. Bunlar müşrik diyor zaten. Canını malını, canı malı bize helal. Leyse aleyna fil ummiyine sebil. Bunlara ne yaparsan yap yolu var. Allah azze ve celle bizi bundan sorumlu tutmayacak. Ve yekulûne alallâhil kezibe. Onlar Allah'a yalan söylüyorlar. Çünkü Allah'ın şeriatında böyle bir şey yoktur. Allah'ın şeriatında hiç kimse benden değil diye benim ona karşı bir sorumluluğum yoktur. Allah'ın şeriatında böyle bir şey yoktur. Haliyle haklar vardır. Bu gayrimüslim bile olsa, müşrik bile olsa, kafir bile olsa, Yahudi ve Hristiyan bile olsa, ateist bile olsa, deist bile olsa, demokrat bile olsa, laik bile olsa fark etmez. Kabirlere bile tapıyor olsa, akrabansa, komşunsa, aynı topraklarda yaşıyorsanız, beraberseniz, bunlarla savaş halinde değilseniz, bunlara karşı zikrettiğim ve daha bunun dışında bazı haklar vardır. Eğer bu haklardan birini çiğnersen de hakka girmiş olursun. Bu kul hakkıdır. Tabii ki helallik dilemen ve verdiğin zararı da tazmin etmen gerekir aynı zamanda.